Tüm üyelerimize merhaba. Özel etkinlik videosuyla karşınızdayız. Özel etkinliğin bir diğer videosunda farklı alternatifleri konuştuk. Bu videoda ise sadece gruplardaki hangi takım gruptan çıkar, 1 ve 2 kim olur gibi düşündüğümüz, önereceğimiz tahminler olacak. Ben hemen açılışı yapmış olayım. Grup videosunda hatırlayacağınız üzere benim çok ciddi şekilde Belçika ile ilgili beklentim var. Belçika'nın grubu lider bitirmesiyle ilgili beklentim var ki arkadan gelecek takımın da Capello yönetimindeki Rusya olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla grup birinciliği için bu arada bu özel etkinlik 26 Haziran'da sona erecek. Grup maçları bittiği anda sona erecek. Belçika-Rusya, yani 1 Belçika 2 Rusya olur. 2.50 bir oran var. Aynı zamanda Rusya'nın gruptan çıkar oranı da 1.30 olduğunu söylemiş olalım. Yine grup videolarını konuşurken hatırlatmıştım. İsterseniz 4 ülke, 5 ülke, 6 ülke veya 3 ülke veya 2 ülke. Çünkü MBS 1 olduğu için hemen söyleyelim. Kuponlar yapabiliyorsunuz. Buradan Rusya, diğer taraftan da Portekiz'i alarak da ikili kuponlar yapabiliyorsunuz. Ben Belçika Rusya 2.50 ile açılışı yapmış olayım özel etkinliklerde.
Evet, benim önerim D grubunda İtalya, Uruguay, İngiltere, Costa Rica'nın yer aldığı grupta Costa Rica'nın 0 puan alacağını düşünüyorum. Grupta hangi takım kaç puan alır bahisinde? Costa Rica 0 puan, yani puan alamaz. 2.30'luk oranı var. Costa Rica bence bu grupta İngiltere ve İtalya'dan puan alamaz. Gerçekten çok zayıf bir takım. 5-4-1 sistemiyle oynuyorlar. Kontrataklara dayalı bir oyunları var ama gerçekten savunmaları oldukça zayıf. Kadro kaliteleri çok düşük. İtalya bu İngiltere'den puan alamayacaklarını düşünüyorum. Uruguay'la da ilk maçta karşılaşıyorlar. İlk maçlarda İtalya İngiltere oynarken Uruguay'ın kazanmaktan başka hiçbir şansı yok. Uruguay yani kesinlikle bu maçı kazanmak için her şeyi yapacak. Dolayısıyla ben o maçta da puan alamayacağını düşünüyorum Costa Rica'nın ve grubu 0 puanla tamamlayacağını düşünüyorum. 2.30'luk orandan Costa Rica'nın 0 puanını öneriyorum.
E grubunda Fransa, İsviçre, Ekvator, Honduras mücadele ediyor. Fransa'nın birinciliği için 1.65'lik bir oran verilmiş ki ben değerli olduğunu düşünenlerdenim. Fransa'nın lider bitireceği bahsi değerlendirilebilir. Çünkü F grubunda eşleşeceği grupta eğer bu grubu ikinci bitirirse büyük olasılıkla da Arjantin'le eşleşir. O yüzden onlar da Arjantin'den kaçmak için ikinci turda mutlaka burada grubu lider bitirmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla Fransa 1.65'ten grubu lider bitirir değerlendirip kuponlarda yer bulabilir. Hemen söyleyeyim bu arada Portekiz, Rusya, yani ikinci beklentileriniz varsa gruptan çıkar beklentileriniz kupon oluşturabiliyorsunuz. Önereceğiz dedik Rıdvan grupları konuşurken. Ben istersen hemen önerimi yapayım gruptan kimlerin çıkar kuponunda. Bosna Hersek benim gruptan çıkma adayım. Hemen söyleyeyim 1.70'lik bir oran var. Yine devam ettiğimizde Portekiz ve Rusya var. 1.30'luk oranları var. Portekiz'in oranı 1.30. Rusya'nın yine gruptan çıkarı 1.30. Yani 1.70, 1.30, 1.30. MBS 1 olduğu için ister ikili ister 3 maçlı kuponlar da gerçekleştirebilirsiniz. Çok alternatifli güzel oyunlar var. Dünya Kupası'na yakışır oyunlar var. İddiada, özel etkinliklerde, uzun vadeli de. Nesine.com sayfalarında tüm özel etkinlikler sizleri bekliyor. Biz çok videonun süresini uzatmama için bunları konuştuk ama turnuva devam ederken oranlar da güncelleneceği için, yeni oyunlar da eklenebileceği için turnuva boyunca tabii ki her zaman olduğu gibi videolarla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Rıdvan'la beraber tüm gruplara ve özel etkinlikleri konuştuk. Biz de tüm üyelerimize güzel, sağlıklı bir yaz dönemi, Dünya Kupası geçirmelerini izlerken keyif alıp kazanacakları bir Dünya Kupası'nı yaşamalarını temenni ediyoruz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.